Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kazanım tadında sorular. yirmi bir testi arkadaşlar. Birinci sorudan başlayacağım. on sekiz, on beş, yirmi üç, kırk beş, on beş ve dört. Yukarıda verilen sayı grubunun aritmetik ortalaması kaçtır diyor arkadaşlar. Verilerin toplamının veri adedine bölünmesiyle e, oluşan sayıya aritmetik ortalama diyoruz arkadaşlar. Burada toplamamız lazım. Toplayalım. on sekiz, on beş, yirmi üç, kırk beş, on beş ve dört. Toplayalım bakalım arkadaşlar. Evet, sekiz, beş daha on üç, on üç, üç daha on altı, on altı, on altı, on daha yirmi altı, yirmi altı, dört daha otuz, otuzun sıfırı. otuzun sıfırı elde var üç arkadaşlar. üç, bir daha dört, beş, beş, iki daha yedi, yedi, dört daha on bir, bir daha on iki. Yani verilerin toplamı neymiş? yüz yirmiymiş arkadaşlar. Veri adedine böleceğiz. Kaç tane verimiz var? iki, dört, altı. altıya bölmemiz gerekiyor. Bölelim. Bakın arkadaşlar, birin içinde altı olmaz. on ikinin içinde altı iki kere var. iki kere altı on iki. Bölme işlemi bittiğine göre bu sıfırı buraya aktarırsak aritmetik ortalamamız yirmi olur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Gördüğünüz gibi bu yirmi sayısı bunların hepsini ne yapar? Aşağı yukarı temsil eder. Geçelim ikinci soruya. yirmi, yirmi beş, x, yirmi sekiz ve x. Yukarıda verilen sayı grubunun ortalaması yirmi yedi olduğuna göre diyor. X kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın burada ortalama yirmi yediymiş. Evet. Hepsini yirmi yedi kabul edersek bir, iki, üç, dört tane sayı var. yirmi yedi çarpı dört. Bakın buradan sayıların e, toplamını bulacağım arkadaşlar. Bu, amacım bu. Evet, dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. iki kere dört sekiz. iki de elde on. yüz sekiz. Demek ki sayılarımızın toplamı yüz sekizmiş arkadaşlar. Peki buradaki üç sayı ise verilmiş bakın. O üç sayıyı toplayıp yüz sekizden çıkarırsam verilmeyen sayı kalır. yirmi, yirmi beş ve yirmi sekizi toplayalım bakalım.
sekiz, beş daha on üç. on üçün üçü elde var bir. iki, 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 altı, bir de elde yedi. yetmiş üç. Arkadaşlar yüz sekizden yetmiş üçü düşersem, yüz sekizden yetmiş üçü düşersem arkadaşlar verilmeyen sayı kalacaktır. Bakın. sekizden üç çıktı beş. sıfırdan yedi çıkmaz. Bir onluk aldık. ondan yedi çıktı. üç, otuz beş kaldı. Demek ki x sayımız otuz beşmiş. Cevabımız A şıkkında. Rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Doğru cevap. Geçelim üçüncü sorumuza. üç arkadaşın yaşlarının ortalaması kırktır diyor arkadaşlar. Sinan kırk yaşında, Mine otuz beş yaşındaysa Onur kaç yaşındadır diyor arkadaşlar. Bakın yaşların ortalaması kırk ise hepsi aşağı yukarı kırk yaşında demektir. Yani biri kırk ise Sinan kırk yaşındaymış. Mine otuz beş yaşındaymış. Bakın ortalamaya göre beş düşük Mine. Öbür üç, üçüncü arkadaş ise ortalamadan beş fazla olmalı ki ortalama seviyesine gelsin. Yani kırktan beş fazlası kırk beş. Yani Onur da kırk beş yaşında olacak ki ortalaması kırk olsun arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Ben burada işlem yapma gereği duymadım. Niye? Çünkü arkadaşlar bakın bu beş düşüktü. Bu da beş yüksek olmalı ki birbirine dengelesin. Ortalama kırk olsun. Cevabımız C şıkkı. Gelelim dördüncü soruya. Fatih matematik dersinden girdiği birinci deneme sınavında on dokuz doğru. İkinci deneme sınavında yirmi doğru. Üçüncü deneme sınavında on beş doğru yapmıştır. Fatih'in doğru ortalamasının on sekiz olması için dördüncü deneme sınavında matematikten kaç doğru yapması gerekir diyor arkadaşlar. Ortalamasının on sekiz olması için on sekiz ile on sekiz ile dördü çarparsak, evet dört kere sekiz otuz iki, otuz ikinin ikisi, otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere bir dört, üç daha yedi. Yani doğru sayıların toplamı yetmiş iki olması lazım. Toplayalım bakalım. on dokuz, yirmi ve on beşi toplarsak arkadaşlar dokuz, beş daha on dört, on dördün dördü, on dördün dördü elde var bir, iki, bir daha üç, bir daha dört, bir de elde beş, elli dört. Bakın arkadaşlar toplam olan yetmiş ikiden bu elli dördü düşersek, şu yetmiş ikiden elli dördü düşersek geriye verilmeyen puan kalacaktır. Yani son sayımız ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı sekiz. Komşuda kaldı altı. altıdan beş çıktı bir.
Yani dördüncü denemeden on sekiz doğru olması lazım ki ortalaması on sekiz olsun arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Demek ki bunların ortalaması da on sekiz olacak bakın arkadaşlar. otuz dokuz, kırk dört, elli dört. Evet, üçe böldüğümüzde on sekiz. Yani bunun dördüncü sayı ortalamayı ne yapmamış? Etkilememiş. Aynı kalmış. Geçelim beşinci örneğimize. altmış beş, kırk sekiz, yüz yirmi dokuz, kırk ve kare. Yukarıda verilen sayı grubunun ortalaması elli yedi olduğuna göre diyor. Açıklığı kaçtır diyor arkadaşlar. Bu e, veri grubunun ortalaması elli yedi olduğuna göre kaç veri var? iki, dört, beş veri var. beş ile çarpalım arkadaşlar. Toplamlarını bulmak için. yedi kere beş otuz beş olacaktır. otuz beşin beşi elde var üç. beş kere beş yirmi beş, üç daha yirmi sekiz. Yani arkadaşlar bu veri grubunun toplamı iki yüz seksen beş olması lazım. Peki verilenlerin toplamı kaç bakalım? altmış beş, kırk sekiz, yüz yirmi dokuz. Bunları biraz ileri alayım. Evet, yüz yirmi dokuz ve kırk. Toplayalım bakalım arkadaşlar. Sonra da iki yüz seksen beşten çıkarırız. sekiz beş daha on üç. on üç dokuz daha yirmi iki. yirmi ikinin ikisi. Elde var iki. altı dört daha on. on iki daha on iki. on iki dört daha on altı. iki de elde on sekiz. Elde var bir. bir bir daha iki. Yani bunların toplamı da neymiş? iki yüz seksen ikiymiş arkadaşlar. O zaman iki yüz seksen beşten iki yüz seksen ikiyi çıkarırsak verilmeyen, verilmeyen ifadenin üç olduğunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Görebiliriz arkadaşlar. Demek ki şu sayımız neymiş? üçmüş. Oraya yazalım üç. Peki diyor ki bu veri grubunun açıklığı kaçtır diyor. Açıklık en büyük veri ile en küçük verinin farkıydı arkadaşlar. En büyük veri yüz yirmi dokuzdan en küçük veri üçü çıkarırsak açıklıkta yüz yirmi altı olacaktır arkadaşlar. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. yüz yirmi altı olacaktır. Cevabımız C şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz.
Geçelim altıncı örneğimize. yetmiş beş, on iki, seksen, doksan, yüz, altmış beş ve seksen. Yukarıda verilen sayı grubunun açıklığı kaçtır diyor. Bakalım arkadaşlar. En büyük verimiz yüz. En küçük verimiz ise arkadaşlar bakın on iki. Çık. yüzden on ikiyi çıkarırsak. Bakın sıfırdan iki çıkmaz. Şunu sıfıra düşürdüm. Şuna dokuz dedim. Şuna on dedim. Evet. ondan iki çıktı. sekiz. dokuzdan bir çıktı. sekiz gene. Yani açıklığımız seksen sekiz. altıncı sorunun cevabı C şıkkıdır. Geçelim yedinci örneğimize. Aşağıda verilen veri gruplarından hangisinin açıklığı en küçüktür diyor. Bakalım arkadaşlar. En büyük veri yüz, en küçük veri seksen, açıklık yirmi. B şıkkında en büyük veri gene yüz, en küçük veri kırk olduğuna göre kırktan yüzden kırkı çıkarsak altmış. C şıkkında en büyük veri yüz on, en küçük veri seksen, yüz ondan seksen çıkarsak otuz. D şıkkında ise arkadaşlar en büyük veri doksan iki, en küçük veri kırk üç. doksan ikiden kırk üç çıkarırsak kırk iki çıkarsak elli kalır kırk dokuz. Evet. Buna göre en küçük açıklık A şıkkındadır arkadaşlar. En büyük açıklık da B şıkkında görünüyor. Gelelim sekizinci örneğimize. Yukarıdaki grafik bir arkadaş grubundaki kişilerin ağırlıklarını ne yapıyormuş? Gösteriyormuş. Aysun, Ayşe, Aylin, Aslı ve Yaren. Diyor ki bu, bu arkadaş grubunun ağırlık ortalaması kaçtır diyor. Bakalım arkadaşlar. Toplayalım önce verileri. Aysun on beş kilogrammış. Ayşe yirmi beş kilogrammış. Grafik bize söylüyor. Aylin de on beş. Aslı da on beş. Yaren yirmi kilogrammış. Toplayalım. Veri adedine bölelim. Toplayalım bakalım. beş beş daha on. on beş daha on beş. yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. bir iki daha üç. üç, dört, beş, iki daha yedi, iki de elde dokuz. doksan. Veri grubunun toplamı doksan. Kaça böleceğiz? Veri adedine. bir, iki, üç, dört, beşe böleceğiz. beşe bölersek dokuzun içinde beş bir kere var arkadaşlar. bir kere beş beş. Çıkardığımda dört kaldı. Bakın dördün içinde tabii ki beş olmayacağı için komşu indirdim. kırkın içinde beş kere sekiz kırk. Demek ki bu veri grubunun aritmetik ortalaması on sekizmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Geçelim dokuzuncu örneğimize. Yukarıdaki grafik Ferhat'ın dört sınavda aldığı notları göstermekteymiş. dört sınavın ortalaması yetmiş olduğuna göre diyor. Evet. Bakın hepsine yetmiş almış gibi düşünsek. Bakın farklı bir yöntem uygulamak istiyorum burada. Bakın on fazla almış görüyorsunuz. Burada on fazla almış arkadaşlar. Burada ikinci sınavda ortalama kadar almış. Üçüncü sınavda gene bir on fazla almış bakın arkadaşlar. Yani bunlar onar, onar puan arttırmışlar. O zaman üçüncü sınavda yirmi puan eksik olmalı ortalamadan ki ortalama yetmiş olsun arkadaşlar. Ortalamamız kaçtı? yetmişti. yetmişten yirmi puan aşağı alınırsa yetmişten yirmi çıkarsak elli kalır. Demek ki arkadaşlar Ferhat'ın dört, dört sınav ortalamasının yetmiş olması için üçüncü sınavda elli alması gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Burada demin anlattığım yöntemleri kullanmadım. Onun yerine ortalamadan ne kadar sapmışlar ona baktım. Burada on fazla, burada da on fazla, yirmi fazla. O zaman yirmi eksik olması lazım ki dengelensin. Doğru cevap C şıkkı. Gelelim onuncu sorumuza. Yukarıdaki tablolarda birinci grup ve ikinci gruptaki kişilerin isimleri ve kiloları verilmiştir. Yani ağırlıkları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Okuyalım. A şıkkı. Veli ikinci gruba geçerse ikinci grubun kilo ortalaması azalır diyor. İkinci grubun şöyle baktığımızda arkadaşlar bir ortalamalarına bakalım burada. Evet. seksen beş, beş daha doksan, yüz kırk, yüz kırk, yüz kırk, doksan daha iki yüz otuz, iki yüz elli iki, iki yüz elli iki bölü dört, iki yüz elli iki, iki yüz kırkı bölsek e, altmış olur arkadaşlar. Oradan da on iki gelir, altmış üç. Evet. Ortalama altmış üç olur. Birinci gruba baktığımızda ise arkadaşlar seksen, elli daha yüz otuz, iki yüz beş, iki yüz altmış. Evet. iki yüz altmış.
Bölü dört kişi olduklarına göre iki yüz altmışı ikiye bölü yüz otuz altmış beş. Evet. Demek ki birinci grubun ortalaması da altmış beşmiş. İkinci grubun ortalaması ise altmış üçmüş. Peki. Diyor ki Veli ikinci gruba geçerse Veli'nin kilosu hafif. Evet. İkinci grubun kilo ortalaması azalır diyor arkadaşlar. Tabi eğer hafif biri gelirse kilosu azalır. A şıkkı doğru arkadaşlar. Yanlış değil. Fatih birinci gruba geçerse, Fatih birinci gruba geçerse, Fatih ikinci grubu yükseltiyor. Birinci gruba geçerse, evet, ikinci grubun kilo ortalaması azalır. Bu da doğru arkadaşlar. Eren ikinci gruba geçerse, Eren ortalamadan yüksek yetmiş beş. Evet. İkinci grubun kilo ortalaması artar. Doğru arkadaşlar. altmış üç, yetmiş beş gelirse. Filiz birinci gruba geçerse, Filiz ortalamayı düşürüyor. Evet. ikinci gruba girerse, ikinci grubun kilo ortalaması azalır. İkinci grubun kilo ortalaması. Filiz birinci gruba geçerse. Ha. Filiz birinci gruba geçerse ikinci grubun kilo ortalaması o düş, Filiz düşürüyor arkadaşlar ikinci grubu. altmış üçü düşürüyor. Geçerse ikinci grubun kilo ortalaması artar. Azalmaz arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkıdır. Çünkü Filiz oranın ağırlık ikinci grubun ağırlık ortalaması düşürdüğü için onun çıkması o ortalamayı arttıracaktır. Cevabımız D şıkkı. Geçelim on birinci sorumuza. Yaşlar ortalaması otuz olan on iki kişilik bir grup. Yani otuz kişinin her biri on iki kilo kabul etsek, yani otuzda on ikiyi çarpsak arkadaşlar. Çarpalım bakalım. iki kere sıfır sıfır, iki kere üç altı, bir kere sıfır sıfır, bir kere üç üç. Topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan on iki kişinin ağırlıkları toplamı, bakın bu on iki kişinin on iki kişi ağırlıkları toplamı üç yüz altmışmış. Gruptan yaşları otuz iki ve yirmi sekiz olan iki kişi ayrılırsa bunları toplarsak bakın arkadaşlar otuz iki ile otuz iki ile yirmi sekizi toplarsak on, onun sıfırı elde var bir, üç, iki daha beş, altı, altmış. Evet. Burayı toplarsak bakın altmış kilo ne yapıyor? Ayrılıyor arkadaşlar. üç yüz altmıştan altmış düşersek arkadaşlar ne olacaktır? üç yüze düşecektir. Evet. üç yüze düşecektir. Ama kaç kişi artık? on iki eksi ikiden on kişi arkadaşlar. Yani bunu ona bölmemiz lazım. ona bölerken de biliyorsunuz sıfırları sildik mi ortalamanın otuz kilogram yaş ortalamasının otuz olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Gördüğünüz gibi Evet, ortalamayı e, bunların ikisinin ortalaması otuz olduğu için arkadaşlar bunların çıkması ortalama olan otuzu ne yapmadı? Değiştirmedi arkadaşlar. Cevabımız beş. Geçelim on ikinci soruya. Yaş ortalaması yirmi sekiz olan üç kişi. üç kişilik bir grup. yirmi sekiz çarpı üç eşittir seksen dört yapar. Ortalaması yirmi üç olan iki kişi eklenirse yirmi üç çarpı iki eşittir kırk altı. Bunları toplarsak arkadaşlar seksen dört artı kırk altı eşittir onun sıfırı elde var bir. Evet, yüz otuz oluyor. Peki bu yüz otuz kaç kişinin yaşlarını toplam arkadaşlar? Bakın üç kişi orada, iki kişi burada, beş. beşe böleceğiz. birin içinde beş olmaz. on üçün içinde iki kere var. iki kere beş on. Çıkardım arkadaşlar. üç kaldı bakın şurada sıfır. üçün içinde yok. İndir komşuyu. otuzun içinde altı kere var. Yani yeni yaş ortalaması yirmi altı olacaktır. Cevabımız A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. Geçelim on üçüncü sorumuza. Yandaki tablo bir sınıftaki öğrencilerin matematik dersi karne notlarını ne yapıyormuş? Gösteriyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın notu otuz olan dört öğrenci varmış. kırk olan iki, altmış olan bilmiyoruz. seksen olan üç, yüz olan altı kişiymiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. otuz ve kırk alan öğrencilerin ortalaması otuzdur diyor. Bakalım hesaplayalım arkadaşlar. otuz alan dört kişi. otuz çarpı dörtten yüz yirmi. kırk alan iki kişi arkadaşlar. O da seksen oluyor. Toplayınca iki yüz oluyor. iki yüzü veri sayısına bölersek, yani altıya bölersek altı kere üç on sekiz. Bakın virgüllü bir şey çıkacaktır muhtemelen. iki kaldı. Burada kaldı bir. birden bir çıktı sıfır. ikinin içinde yok. yirminin içinde altı. otuz altı oluyor. Yani dediği gibi ortalaması otuz yanlış. A şıkkı yanlış arkadaşlar. Üçgen eşittir bir ise üçgen eşittir bir ise arkadaşlar evet. kırk ve altmış olan öğrencilerin not ortalaması kırk altı olur diye hesaplayalım. Bakın kırk çarpı iki eşittir seksen. Evet, altmış çarpı bir eşittir altmış. Toplarsak yüz kırk arkadaşlar. yüz kırkı kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. üçe bölersek üç kere dört on iki.
iki kaldı arkadaşlar. ikinin içinde yok. yirminin içinde altı, on sekiz. Bakın devirli ondalık çıkacak. iki kaldı bakın. bir virgül kırk altı virgül altı şeklinde devrediyor. Ortalaması kırk altı olur diyor. Yanlış arkadaşlar. Bu doğru değil. Peki üçgeni diyor altı kabul edersen diyor. Bir de altı kabul edelim bakalım. Üçgeni altı kabul edersen diyor. altmış ve yüz alan öğrencilerin ortalaması. Bakalım. altmış çarpı altı eşittir üç yüz altmış. yüz alan öğrenciler altı tane. O da altı yüz. Toplayınca dokuz yüz altmış olur. Bunu da on ikiye böleceğiz. Evet. on iki çünkü altı öğrenci onda altı öğrenci. doksan altının içinde on iki sekiz kere var. sekiz kere on iki doksan altı. Sıfırı da geçirirsek arkadaşlar ortalaması seksen olur diyor. Doğru arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkıdır. Peki D şıkkı seksen ve yüz alanların ortalaması. Bakın iki yüz kırk sekiz yüz kırk oluyor. sekiz yüz kırkı dokuza bölersek seksen olmuyor. Evet. Cevabımız C şıkkı. Son sorumuza gelelim. Yukarıdaki tabloda bir yardım kuruluşuna yapılan yardım miktarı ve kişi sayıları verilmiştir diyor. Bakın elli T L para yardımı yapan dört kişi, yüz yirmi T L yapan üç kişi, seksen T L yapan beş kişi. Kişi başına yapılan ortalama yardım diyor. Bulalım. Bakın elli çarpı dört, o da iki yüz T L oluyor. yüz yirmi çarpı üç, o da üç yüz altmış T L oluyor. Evet, seksen çarpı beş, o da dört yüz oluyor arkadaşlar. Toplarsak sıfır, altı aşağı, dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Evet, dokuz yüz altmış oluyor. Ancak kaç kişi bu? Bakın dört, üç daha yedi, on iki. beş daha on iki oldu. Evet, on ikiye bölersem doksan altının içinde on iki sekiz kere olacaktır. doksan altı. Bölme işlemi bittiği için bunu buraya geçiririm arkadaşlar. Yani kişi başı verilen para seksen T L. Ortalama seksen. Cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, aritmetik ortalama ve açıklıkla ilgili dersimiz burada bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.